Saygılı ol. Hünkârımızı memnun et. Senin yerinde olmak isteyen çok kız var. Tek bir gece diye düşün. Hayal kurma. Eğer ki hünkârımızı mutlu edersen seni hediyelere boğar. Bu da bir şeydir. Mahidevran Sultan onun tek kadınıdır. Her perşembe onunla beraber olur.
Neden Perşembe?
Adettir. Perşembeyi cumaya bağlayan gece kutsal bir gecedir. Ve eğer ki o akşam hamile kalırsan kutlu bir evlat dünyaya gelir.
Bugün günlerden ne?
Çarşamba.